Selçuk Üniversitesi ile Bitlis Eren Üniversitesi arasında Merkezi Araştırma Laboratuvarları İşbirliği Protokolü imzalandı. Protokolün imzalarını Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'la Bitlis Eren Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necmettin Elmastaş attı. Profesör Doktor Elmastaş, YÖK Anadolu Projesi kapsamında eşleştikleri Selçuk Üniversitesi'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Ee, öncelikle öğrenciler derslerle ilgili işbirliğimiz başladı. Daha sonrasında biz bunu genişletmek istedik. Ee, Sayın Rektörümüzle bu amaçla bir arada geldik. Onlar bizi ziyaret ettiler ve orada e, merkezi e, laboratuvarları kullanabilir miyiz fikri çıktı ve e, sağ olsunlar bunu uygun gördüler ve e, bununla ilgili protokolü imzalamış olduk. İnşallah bundan sonra e, bizim hocalarımız özellikle e, Selçuk Üniversitesi'nin imkanlarından daha fazla yararlanma imkanına e, kavuşacak. E, biz e, bu nedenle e, ben başta rektör olmak üzere Selçuk Üniversitesi yönetimine teşekkür ediyorum.
Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy da işbirliğinin artarak devam edeceğini belirtti.
sekiz aylık bir süre içerisinde YÖK Anadolu Projesi kapsamında gerçekleştirilen işbirliği e, protokolleri ve eşleşmeler doğrultusunda üniversitemizle Bitlis Eren Üniversitesi arasında derslerle ilgili e, sürecimiz devam etmekte ve bu sorunsuz bir şekilde devam ederken biz de aynı zamanda üniversite olarak farklı alanlarda bu çalışmalarımızı artırma imkanımız olup olmadığını görüştük hocamla. Bu kapsamda da araştırmacıların daha fazla birbirinin çalışmalarından yararlanması için merkezi araştırma laboratuvarlarının kullanımı, işbirliği, araştırmacılarımızın hem Bitlis, bizim hocalarımızın Bitlis Eren'deki araştırma alanlarından faydalanması, yine Bitlis'teki üniversitemizin, bizim üniversitemizin araştırma imkanlarından daha fazla yararlanması ve ortak çalışmalar yapabilmesi imkanı için bu işbirliği protokolünü imzalamış oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ümit ediyorum daha farklı projelerle işbirliğimiz artarak devam edecek.
Protokol kapsamında Selçuk Üniversitesi İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi ile Bitlis Eren Üniversitesi Bilim ve Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi kendi imkanları çerçevesinde test ve analizlerin yapılmasını hizmet alımı şeklinde birbirlerinden talep edebilecekler. Protokolün imzalanmasının ardından iki üniversite yöneticileri Ziraat ve Veteriner Fakültelerindeki uygulama birimleriyle Deneysel Tıp Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Şey, kelebeğin gözü. Yani gözündeki yapısı.
Üniversitelerin yöneticileri İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi ve Tıp Fakültesi İyi Klinik Uygulama ve Araştırma Merkezi ile atçılık ve binicilik tesislerini de gezerek bilgi aldı.